Ah. Ay çok uykum var ama bugün sabah erkenden toplantım var ya. Neyse hemen gideyim bari. Bir kere de şuradan kahvaltı yapıp çıksam şaşarım zaten ya. Üf. Neyse. Ay pijamayla gidiyordum az daha. Şunları giyeyim. Gözlüğümü de takayım. Çıkışta buluşuruz belki. Neyse. Gideyim artık. Abu ne olmuş buralara? Altı üstü iki gün gelmedim ben ya. Ne, nasıl bıraktıysam öyle kalmış. Hiç mi toplamazsınız ya? Çok ayıp ettiniz ya. Neyse bari şu poşeti çöpe atmakla başlayayım. Bu poşet nereden geldi onu da bilmiyorum ama neyse. Ha, tamam. Şimdi şunu da düreyim, kaldırayım şöyle. Hatta şunu durayım. Tamam. Bu, bu kimin be? Bu şeyin galiba. Pelin'in, heh, Pelin kızımınkini oraya koyayım. Ay bunlar da ne böyle? Bunlar da Pelin'in. Pelin niye bütün eşyaların üst katta? Tabii en son havuza girdiler, öyle kaldı. Neyse bu telefon Dilek Hanım'ın. Ay buralarda ne böyle? Şunları şöyle kaldırayım. Şunu da şöyle. Ha. Yani bunu yapmak bu kadar zor olamaz ya. Aa. Ha, şöyle işte bitti. Finish. Yani finish olacak. Tamam. Ay burası da ne böyle, hemen düzelteyim bari. Ha, cillop gibi oldu işte. Bunu yapmak bu kadar zor olamaz ya. Neyse bari şu kızların odasına bakayım. <gasps> Buralarda ne böyle? Hiç mi acımıyor bunlar bana ya? Hiç mi acımıyor? Kızlar da gitti zaten tatile. Kampa. Aman be. Ne kadar çok eşyası var bunların da. Hı? Toplu oldu en azından. Ay, ay bu ne? Bu ne? Burası niye açık sabahtan beri de? Bu kızın odası hiç niye toplu gözükmüyor? Bir sürü eşyası olduğu için galiba. Neyse şimdi bağırır falan. Ben alt katı toplayayım en iyisi. Ay buranın da üst kattan hiçbir farkı yok. Bunların burada ne işi var ya? Aa, siz gelin bakayım. Şu girişi de bir bakayım. Ay bu kahve ne? Dur bunu alırız birazdan. Ellerim dolu. Alınıyor mu bu? Alınmıyor.
Aa, bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Pelin, ah her yerde eşyam var Pelin. Allah, ben taktım ama yakıştı kız. Bu üste koyuyordu galiba. Hı, oldu. Şunu da kirli sepetine atsam mı acaba? Yok. Neyse atalım bari. Tamam, burası da temizlendi. Yani şunu da şuraya asalım. Ay bu çantayı kendisi yapsın, ben ne bileyim yerine. Bu niye açık? Bu televizyon niye açık ya? Aa. Hı, Allah'tan salon toplu. Şunları üst kata götürülecek. Heh, şu kahveyi de çöpe attık mı? Şunları da üst kata götürdük mü? Yemeği hazırlayacağım ve birazcık toz, al toz alsam hiç fena olmayacak. Çöp kutusu da yok ki bu evde. Hı, çok güzel oldu. Şimdi kahvaltıyı hazırlayayım. Dolapta neden hiçbir şey yok? Bunları gerçek ne yaptım kız ben? <laughs> Neyse bari alışverişe çıkayım. Ama ilk başta şunları götüreyim. Neyse ya, geldik mi götürürüm. Şimdilik şurada kalsınlar. Hı, tamam. Gideyim bari. Oh, ben niye bunlarla yatmışım ya? Neyse hemen üstümü değiştireyim. Tamam. Toka olarak da şunu takacağım. Ya da niye toka takıyorum ki evde? Tamam. Ay şuraları da Aysel teyze kızmasın, toplayayım hemen. Bu buraya, bu buraya. Bunun yeri nereydi? Bura artık burası. Tamam, bu çanta da şurada kalabilir bence. Oldu. Ay bir banyo gireyim. Göreyim. Ah, jacuzzi de var Allah'tan. Hep bunu kullanıyorum. Biraz da şöyle bornozum farklı olsun. Hı. Sarışın sarışın yakıştı bana. Tamam, suyu da açalım. Oh. Mis mis. Şöyle sabunlayalım.
Ha, kocacığım, Efeciğim neredesin? Yine erkenden toplantıya gitmiş. Bu adamın da toplantıları hiç bitmiyor ya. Artık endişelenmeye başladım. Neyse bari canım kızım Dilara'yı uyandırayım. Tık tık tık. Ya ne var ya? Beni uykumdan uyandırmaya kim cesaret eder? Annen. <laughs> Aha ha, çok komik anne. Neyse çık odamdan geliyorum ya da birlikte gidelim hadi. Hadi bakalım kahvaltıya inelim artık. Hazır mı ki acaba? Aysel teyze bu aralar çok uyuşuk. Hazırdır hazırdır. Tamam. Ya ne demezsin? Nasıl hazır nasıl? Aa. Ya bu Aysel de çok uyuşuk. Neyse bari ben televizyon izliyorum yine. Ben de izleyeceğim yani, yapacak bir şey yok. Şuraya oturayım. Şu kız nerede? Pelin nerede? Bir baksana. Banyodayım. Banyo yapıyor, iyi. Şöyle güzel bir film bir şey de yok. Bak bunu izleyelim, bu C D şey Pelin'den aldım. Ya o benim C D'm. Bir şey olmaz. Aç bakayım. Nasıl takacağız geriye? Bunu da sizinle yapmış olduk. Hı, daha güzel en azından. Bence de, ben de seviyorum bunu. E, bu Aysel nerede? Geldim geldim Dilek Hanım, geldim. Kahvaltı evde hiçbir şey yoktu. Ben de bir alışveriş yaptım geldim. Şimdi iki dakikada hazırlanıyor yemeğiniz. Ay biraz hızlı ol hadi. Tabii tabii tabii. Kahvaltı hazır. Oh be sonunda. Vallahi Aysel'cim seni kovmamın tek kovmamanın tek bir nedeni var. O da ne biliyor musun? Ee, ne? Çok güzel yemek yapıyorsun. Yoksa seni çoktan kovmuştum çünkü çok yavaşsın. Ee, bir daha olmayacak. Ama yine de e, çok güzel yemek yaptığım için yani bana iltifat ettiğin için teşekkür ederim. Bunu bir iltifat olarak algılama. Ee, peki. Be bitti. Ee, Aysel teyze onunla ne yapıyorsun? Ee, Yo bir şey yapmıyorum. Bulaşık makinesine attım. Ay korktum bir an. E Pelin neredesin hadi? Geliyorum. Allah'ım ya. Çatladı bunlar da. Kıyafetimin kirli sepetinde ne iş var?
Kirliymiş o yüzden. <laughs> Neyse bari. Artık bitti. Maskeyi de birazdan da yapabilirim ama neyse böyle iyi. Maske kalsın şimdilik. Geldim. Ee, ben de kendime bir şeyler yaparım sonra. Bari şunları götüreyim üst kata. Oh mis gibi olmuş. Enfes ötesi enfes. Ay hiç mi yemedin hayatında? Görgüsüz gibi. Ne alaka? Hadi kızlar susun artık. Yiyin yemeklerinizi. Aysel teyzeniz uğraşmış o kadar. En sevdiğim sahne. Oh hamburgere bak be. Ben bir daha içecek alırım. Ya da ilk başta su içeyim. Şimdi kakaolu süt. Hatta içeride içeceğim. Görüşürüz. Odamı seviyorum ya. Biraz ders mi çalışırım? Ay ne alaka ders bu saatte. Neyse ama çok bir yerlere gitmek istiyorum canım. İnsan bu sırada hiç rahat edemiyor ki. Bir şekilde Dilek ablaya söylemem lazım ama babamın yaptığı pisliklerden ben sıkıldım artık. Gerçi üvey babam olsun. Şu şurada kalsın. Maskemi yapayım. Ondan sonra da söylemeye çalışacağım. Aysel gel buraları toparla hadi. Ben üst kata çıkıyorum. Ben de. Sanki siz toparlayamıyorsunuz. Heh. Neyse ben şimdi buraları iki dakikada toparlayacağım. Çok güzel bir toparlama taktiğim var çünkü.
Fıstık gibi oldu. <laughs> Ay bu da ne? Hemen düzelteyim bari. Hı, oldu. Oturayım şöyle bir ayaklarımı da uzatayım. Oh mis işte ya. Şu çizgi filmi de izleyeyim. Bu çizgi filmi neyse. Maskemin süresi de doldu. Cildim bebek gibi oldu. Yüzümü de yıkayayım. Tamam. Artık Dilek ablayı söylemem vakti. Evet, gidiyorum. Dilek abla, Dilek teyze. Teyze mi? Ee, Dilek abla pardon. Heh, söyle ne oldu Pelin? Şey, benim sana çok önemli bir şey söylemem lazım. Neymiş o? Ee, babam yani üvey babam Efe, yani babam var ya. Ee, benim de kocam oluyor neyse. Ee, dün bir kadın onu eve getirmişti akşam geceliğin ve aşkımlı maşkımlı konuşuyordu. Bir dakika. Sen, sen ne dediğinin farkında mısın? Buna inanmamı beklemiyorsun galiba. Şaka yapıyorsun değil mi? Yani bu bir şaka olmalı. Ben de şaka olmasını çok isterdim ama maalesef ben gerçekten doğru söylüyorum. Ama senin kanıtın yok. Tamam, bana güvenmiyor, bana inanmıyor olabilirsin Dilek abla. O yüzden bence ya ben babam böyle bir şey için ispiyonlamam zaten, çok saçma olur ama yani yalan uydurmuyorum. Eğer inanmak istiyorsan babamın telefonu kurcuklayabilirsin. Tamam. Ama eğer bak senin altından bir şey çıkarsa gerçekten değil. Çünkü gördüm yani bildiğin sevgililerdi. Tamam, çık çıkabilirsin. Çok değişik bir tepkisi vardı ama bana inanması lazım çünkü doğruyu söylüyorum. Acaba gerçekten dedikleri doğru mu? Beni aldatıyor olamaz değil mi? Beni aldatmaması lazım. Öf. Oradan sesler mi geliyor? Anne ne oldu? Yok kızım, sen geç içeri. Peki. Neyse bari geçeyim. İyi de benimle de birisini aldatmıştı yani. Pelin'in üvey annesiyle de be, beni yani onu aldatmıştı benimleyken yani. Bu kadar da çapkın olmaması lazım yani. Allah'ım ne yapacağım? Hemen eve, eve gelmesini bekleyeceğim galiba.
Valla ben uyuyacağım. Hadi gel artık eve, herkes uyudu. Aşkım ben geldim. Hoş geldin, hoş geldin. Ee, gel birazcık rahatlasana kocişim. Sen niye bu kadar üzgünsün? Yo, hiç de bile ben hiç üzgün değilim ki. Emin misin? Eminim tabii ki de. Şu gözlüğünü çıkart artık. Gözlük takmanın ne anlamı var ya? Ee, işte bir karizmam olsun diye. Niye kızlara mı? Saçmalama. Tam tam. Bir telefon versene, bir Trendyol'dan bir şey sipariş etmiştim de ona bakacağım. Yo, etmedim, ben de öyle bir şey gözükmüyor. Ettim sen yokken. İyi de benim şifremi bilmiyorsun ki. Açsana o zaman Efe. Ee, e, şey ben bir lavaboya gideyim, ondan sonra geleyim, tamam mı? Efe! Ben mesajları sileyim bari. Sesler mi geliyor? Neyse ben uyumama bakayım. Tamam, sildim. Geldim, ne olmuş? Ya telefonu niye götürüyorsun? Hiç. Şifren ne? Çabuk söyle. Ya sakin olsana. Trendyol'a bakmayacaksın mı zaten? Evet. Hemen söyle şifreni. Tersle. Klasik zaten, neyse. Hmm. Tamam ben e, yatarak bakacağım. Burada bakacağım. Sen uyuyabilirsin. İyi, sen bilirsin. Yarın işim yok. Çok mutluyum. Belki toplan... Aa dur. Pardon. Pa toplantım vardı. Kesin öyledir. İyi de burada kimsenin mesajlaşmaları yok ki. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Ah! A harfi kim? A nokta mı? Efe uyan. Ne oluyor be? A harfi ne diyorum sana? Bu A kim? Ya sen Trendyol'a bakmıyor muydun ya? Versene telefonu, kurcuklama. Ver dedim o telefonu. Hayır vermem. Çabuk söyle. O A harfi kim? İşten bir arkadaşımdı. Eski arkadaşım olduğu için onu öyle kaydettim. Olamaz mı? Kız mı bu? Hayır tabii ki de erkek. E, o zaman bir arayalım konuşalım değil mi? Ya hayır yapma. Tamam bir arayalım konuşalım. Bekle sen bekle. Allah şimdi yandık yandık.
Evet ve açtı. Açıyor. Aa aşkım, ne oldu? Yarın buluşacağımız yeri mi unuttun? Bir dakika. Ee, pardon siz kimsiniz? Ben karısıyım da Efe'nin. Siz kimsiniz? Ne akla? <laughs> Eski karısı olacaksın canım benim. Ben Ayşe. Ayşe, Ayşe Hanım, siz ne, ne dediğinizi sanıyorsunuz? Ben şu anki karısıyım. Siz ne akla yavşarsınız? Biz bir kere sevgiliyiz canım, tamam mı? Yakında çok az bir nikah basacağız. Senden bir boşansın. Ay tamam, verin artık şunu. Hadi yatalım. Ne yatması ya? Yatalım diyorum işte. Ne yatması diyorum sana. Sen beni aldatıyor musun? Ne akla aldatırsın beni? Ya e, aşkım konuşabilir. Ya neyi konuşacağız ya? Neyi konuşacağız? Ya evet aldatıyorum. Ne olmuş yani? Ne olmuş? Seninle sonra hesaplaşacağız.